Kendi imkanlarımla çok tedavi gördüm. Hiçbir yanıt, belli bir süre ilacı kullandığın zaman on beş yirmi gün kesiyor. Ondan sonra önceden çıkmayan yerlerime de çıkıyor. Ben kırk beş yaşındayım. Bu hastalıktan üç sefer ben kendimi intihara te- tereddütte bulundum. Neci diye sorarsanız, el içine çıkıyorum, herkes bizi dışlıyor. Kardeşlerim beni dışlıyor. Lokantaya varıyorsun, herkes öyle. Beni gören arkadaşlardan, dostlardan ben sadece hastalığım için tedavi istiyorum. Başka hiçbir maddi manevi bir yardım istemiyorum. Hastalığımı üstlenmek olabilir. Hastalığımı iyileştirin deyip iyileştirecek olan olabilir. Ben gencim, yaşamak istiyorum. Yuva kurmak istiyorum. Yalnız bu şeyde ben ne yuva kurabilirim, ne bir millet toplum içine çıkamıyorum. O zamanlar hastalığım hafifledi. Tam iyileşmedi ama hastalığım hafifledi. Herkes bana sarıldı, öptü. İşte inşallah iyileştin. Ama bir iki ay sonra tekrar gene çıktı. Yani yapacak bir şey yok. Gene üzüldüm yani. Ben önce iyileştik diye sevinirken sonrasında üzüldüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.